Dün İmralı heyetimiz ve hükümetin ortak açıklamasıyla birlikte toplumda barış umutlarının, barış beklentilerinin bir kez daha yükseldiği, bir kez daha tazelendiği bir döneme girmiş olduk. Her şeyden önce bu çağrıyı son derece önemsediğimizi, bu çağrının Türkiye halklarının özlemini duyduğu barışın gerçekleşmesi konusunda ciddi, kritik bir aşamaya geçildiğini gösteren bir çağrı olduğunu belirtmek istiyoruz. Şüphesiz ki çağrının iki ayrı bölümü var. Biri AKP'nin ve hükümetin üzerine düşen demokratikleşme konusunda müzakere yapılması çağrısıdır. İkinci bölüm de KCK'nin silahlarını bırakmak üzere kongre toplantısı, kongre çağrısı yapılacağı bölümdür. Bu iki bölüm birbirini besleyen, senkronize, iç içe geçmiş, birbirini destekleyen iki bölümdür. Ben şunu samimiyetle inanarak söylemek istiyorum. Sayın Öcalan KCK silahları bırakma konusunda kongre çağrısı yapacağı şeklindeki beyanında samimidir. Buna inanıyoruz. KCK'nin de bu çağrıyı yerine getireceğinden, bu çağrının gereklerini yapacağından kendi beyanları ve açıklamaları doğrultusunda emin olduğumuzu söylemek istiyoruz. Bizim kuşku duyduğumuz kısım AKP'nin kendi ödevlerini yapıp yapmayacağı kısmıdır. Bu konuda hükümet bize güven vermiyor. Samimi gelmiyor. Bunu 13 yıllık AKP geçmişinden rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Son 2 yıllık barış ve müzakere sürecinden rahatlıkla çıkarabiliyoruz. AKP'nin samimiyetsizliğini güvenlik paketine yaklaşımından çıkarabiliyoruz. Şimdi heyetimiz dün yaptığı açıklamada biz AKP'ye sonuna kadar güveniyoruz gibi bir cümle var mı? Yok.
Böyle bir cümle yok. Ama buna rağmen ben ve heyetimizin yaptığı açıklamalar birbiriyle çelişkiliymiş gibi beyanatlar veriliyor. Bu ülkenin bir cumhurbaşkanı çıkmış siyasi partilere bizzat kendisi cevap yetiştirmeye çalışıyor. Ülkenin cumhurbaşkanı AKP'ye yaptığımız eleştiriye bizzat kendisi cevap veriyor. Tekrar ediyorum o halde. O halde tekrar ediyorum. AKP'nin bu ülkeye demokrasi, özgürlük ve barış getireceğine dair zerre kadar inancım yoktur. Bunu burada bir kez daha tekrar ediyorum. Heyetimiz AKP'ye güven atfeden bir açıklama yapmamıştır. Tarafların taahhütlerini açıklamıştır. Görevler yerine getirilecek mi, getirilmeyecek mi? Bunu göreceğiz hep birlikte. Özellikle parlamentodaki iç güvenlik yasasının mutlaka gözden geçirilmesi gerekir. AKP ilk samimiyet sınavını, testini burada verecek. Bir yanda barış, bir yanda demokrasi müzakeresi, bir yanda böylesine hukuksuz, insan haklarına aykırı, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına taban tabana zıt olan böyle bir paketi asla barışla özdeşleştiremeyiz. Demokrasiyle özdeşleştiremeyiz. Hükümete buradan çağrı yapıyorum. Bu paketi revize etmek için, bu paketi gözden geçirmek için görüşmeleri durdurun. Geri çekin, muhalefet ve hükümet bir araya gelsin. Meclis gruplarımız bir araya gelsin. Evrensel insan hakları standartlarına uygun bir hale getirip bu paketi yeniden parlamentoya getirelim. Ama bu haliyle biz parlamentodaki direnişimizi artırarak sürdüreceğiz. Bunu da böyle bilmesinize fayda var. Biz dünkü açıklamaya binaen güvenlik yasasındaki muhalefetimizi durdurmayacağız, geri çekmeyeceğiz. Dünkü ortak açıklama parlamentodaki yasanın geri çekilmesini gerektirir. Geri çekilmeyecekse muhalefetimizi sertleştirerek meclisteki direnişimizi artırarak sürdüreceğiz. Asla geri adım atmayacağız. Bu katliam yasasını asla onaylamayacağız, evet demeyeceğiz. Cumhurbaşkanı bundan rahatsızmış. Ben size Sayın Cumhurbaşkanı şunu ifade edeyim. Bizden seçim öncesinde AKP propagandası bekliyorsanız avucunuzu yalarsınız. AKP'ye bu seçimi kazandırmak değildir bizim işimiz.
Efendim biz iki maymun oynuyormuşuz. Aramızda bakın, heyetle aramızda hiçbir fark yok. Biz bunu bir hakaret olarak kabul ediyoruz. Bu hakareti de aynı şekilde iade ettiğimizi belirtmek istiyoruz. Bu çözüm sürecinde, bu müzakere sürecinde bizimle kedi fare oyunu oynamaktan vazgeçin. Fare gibi elimizden kaçmaya çalışıyorsunuz ama nafile. Er geç sizi yakalayacağız ve bu halka teslim ve teşhir edeceğiz. O iki maymun değil, üç maymundur. Demek birini yine götürmüşsünüz. Götürmeye alışmışlar ya. Bizim HDP olarak bu dönemde temel görevimiz Türkiye halklarının umudu haline geldiğimiz bir noktada AKP'nin toplum üzerindeki tehdidini, baskısını kırmak ve durdurmaktır. Bir başkanlık sistemi ve rejimine izin vermeyeceğiz. Buna evet demeyeceğiz. Barajı aşsak da evet demeyeceğiz, barajı aşmasak da evet demeyeceğiz.